Şişman kontrolör Tidmouth hangarına geldi. Çok ciddi görünüyordu. Şiddetli bir rüzgar telefon direklerini uçurdu, dedi. Thomas, telefon hattını onarmak için gidip teknisyenleri getirmelisin. Yoksa gecikme ve karmaşaya yol açacak, diye ekledi. Tabii efendim, dedi Thomas ve puflayarak yola çıktı. Thomas Brandon limanına vardı. Telefon teknisyenleri Annie ve Clarabelle'e bindiler. Sonra Thomas gökyüzünde bir şey fark etti. Thomas bunun gördüğü en güzel şey olduğunu düşündü. Şu renklere bir bak Edward, diye yutkundu Thomas. Kırmızı ve mavi ve sarı ve yeşil. O bir gökkuşağı, diye pufladı Edward bilgiççe. Efsaneye göre gökkuşağının sonunda büyülü bir şey bulursun. Büyülü bir şey mi? Diye yutkundu Thomas. Kulağa harika geliyor. Hemen gökkuşağının sonunu bulmak zorundayım. Ve olabildiğince hızlı vışlayıp gitti. Thomas'ın kavşakta durması gerekiyordu. Gökkuşağı tepesindeydi. Percy de onu bekliyordu. Merhaba Thomas, diye düdük çaldı neşeyle. Affedersin, diye pufladı Thomas. Konuşacak zamanım yok. Gökkuşağının sonunu bulmam gerekiyor. Ve hızla çuflayarak yola çıktı. Thomas, Gordon tepesine tırmandı. Gökkuşağının sonu hemen tepenin ardındaydı. Ama Thomas tepeye vardığında gökkuşağının sonu da taşınmıştı. Hay aksi, dedi Thomas. Thomas'ın teknisyenleri köprüde indirmesi gerekiyordu. Gökkuşağının hemen önünde olduğunu görüyordu. Köprüdeki çocuklar Thomas'a el salladı ve merhaba dediler. Thomas çuflayıp uzaklaştı. Affedersiniz, konuşacak zamanım yok, diye pufladı. Gökkuşağının sonunu bulmam gerekiyor. Thomas adanın her yerine telefon teknisyenlerini götürdü. Tepenin üstünden ve vadilerin arasından geçti. Bütün bu süre boyunca gökkuşağının sonunu arıyordu. Sonunu bulmalıyım, sonunu bulmalıyım diye pufladı. Thomas Henry'nin yanından geçerken Henry ondan yardım istedi. Üzgünüm, dedi Thomas. Duracak zamanım yok. Gökkuşağının sonunu arıyorum da. Ama gökkuşağının sonu her zaman bir sonraki köşe başındaydı.